Jale, bak beni delirtme. Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun.
Arat, Arat sakin ol. Bak sakin ol, sana yalvarıyorum sakin ol. Benim artık bunları kaldıracak gücüm kalmadı ya. Yok. Yok ya, bir kere ya. Bir kere dinle. Her zaman yaptığın gibi dinlemiyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Sadece kızıyorsun Arat.
Şanslısın ki kızıyorum sana. Dua et öldürmediğime seni. Demek kaçacaktın ha? Demek çocuğumu da alıp gidecektin öyle mi?
Arat, hayır, hayır, hayır Arat. Arat hayır. Arat hayır, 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 hayır.
Sen nasıl böyle bir şey yapabildin Jale? Nasıl böyle bir şey yapabildin?
Ya yapacaklarından korktun, mecbur bıraktın.
Mecbur bıraktırdın.
Arat,
Cezanı çekmek zorundasın.
Arat ölürüm. Dört duvar arasında hapsolmam. Ya tamam. Tamam bak bir daha beni hiç görmezsin. Asla sana yemin ediyorum asla ama ne olursun bizi bırak biz gidelim.
Sen nereye istersen git, umurumda değil. Ama kızımı bir daha göremeyeceksin.
Arat, Arat hayır, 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 Arat. Ne olursun, ne olursun asla görmezsin beni. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Tamam, tamam ya. Sensiz olmak zaten bana en büyük ceza değil mi? Ne olur bir şey yapma bunu. Onun suçu değil ne olursun. Tamam sana yemin ediyorum beni bir daha hiç görmeyeceksin. Tamam beni öldü bir. Tamam mı?
Sen zaten artık öldün. Bir daha ne yaparsan yap huzur bulamayacaksın. Şimdi ben kızımı alıp gideceğim. Sen de bir daha bizim karşımıza çıkmayacaksın.
Bir şey. Bir şey.
Bunları mı yaşadık biz?
Bunların hepsi yaşandı ve sen hiçbirini hatırlamıyorsun öyle mi? He? Öyle mi?
Hatırlam. Hatırlamıyorum.
Bak Jale, sen gece öldün, tamam mı? Sen o gece öldün. Hem de uçurumdan denize falan uçmadan arabanla. Uçan tek bir şey var, o da aklın. Sen o aklınla beni kandırmaya çalışıyorsun. Yer miyim ben? Ha? Yer miyim ben? Tövbe estağfurullah.
Ya sen, sen benden ne istiyorsun? Ya sen benden ne istiyorsun? Ne söylememi istiyorsun benim?
Bir şey söylemeni değil, sormanı bekliyorum, sormanı. Sormanı istiyorum senden. Mesela ben sana neden bu kadar öfkeliyim? Bunu hiç merak etmiyorsun.
Merak etmiyorum. Merak etmiyorum çünkü hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun öyle mi?
Hatırlıyorum. Tamam. Ben seni çok kıskandım. Ve bir, ve biraz saçmaladım, farkındayım.
Biraz mı? Biraz ha?
Sen de kıskan istedim. Yaptığım şey doğruydu demiyorum. Saçma sapan şeyler yaptım. Haklısın. Kızmakta haklısın, kırılmakta haklısın. Ama ben seni sevdim. Çok sevdim. Senden başka da kimseyi sevmedim Arat.
Sen inanılmazsın ya. Gerçekten inanılmazsın. Ben sana işte bu yüzden inanmıyorum Jale. Ben sana bu yüzden inanmıyorum. Bak, sen ne hafızanı kaybettin, ne de o bodruma kapatıldın. Bunların hepsi senin her zamanki hastalıklı oyunların. Duydun mu beni? Bunların hepsi senin her zamanki hastalıklı oyunların Jale.
Bu kadın kim?
Şey, te- teyzemin kızı Süreyya abla.
Bir derdi var sanki.
Dur bakayım.
Ben aracı park ediyorum.
Ne oluyor? Ne derdin var yine? Bittik kızım biz. Bittik. Bittik. Ne?
Al kendin gör.
Annem?
Ha annen ya.
Abi, bunlar bana iftira atıyor resmen. Ne diyor bunlar ya?
Ya hala iftira diyor kızım. Fotoğrafa baksana annen.
Anla, anlamadım mı? Bu fotoğraf Behiye'de var bir tek. Başka kimse de yok mu?
Behiye'de mi var? Bir dakika bir dakika. Kalleş kardeş mi oldu başına?
Hayır saçmalama. Behiye yapmaz öyle bir şey. Ne yapacağız?
Polis.
Ne polisi ya? Polise mi gideceğiz? Ne yapacak polis?
Hayır hayır biz gitmeyeceğiz. Onlar geldi zaten. Polis geldi.
Ne, ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Yolculuk mu var? Hayırdır, kan mı geldi?
Size hayırdır, ne oluyor?
İki dakika konuşalım ya, gerilme hemen. Siz içeri bakın.
Sormadan mülküme giremezsiniz.
Kim demiş sormadık diye? Sana sormadık sadece. Arama iznimiz var.
Neyi?
Bulacağımız şeyi. Neveser Giraylı'ya ait olan vakıf arazisinin yerini biliyor musun sen? Hani şu babanla amcanın davalık oldukları arazi.
Ee?
Annenin doğduğu evin bulunduğu.
Ne olmuş oraya?
Ben soracağım, sen cevaplayacaksın. Anlaştık mı? Güzel. En son ne zaman gittin oraya?
Hatırlamıyorum, epey oldu.
Hatırla hatırla. Jale Hanım orada tutulurken orada mıydın?
Saçmalama. Benden mi şüpheleniyorsun?
Polis memuru var senin karşında, düzgün konuş.
Tufan ne oluyor?
Ne oluyor Şahin'de?
Anlamadım ki. Polisler evine girdi, içeride bir şey arıyor.
Hadi siz işinizin başına.
Nedir?
İzler olay yerindekilerle aynı komiserim.
Ne oluyor, ne izi?
Hemen laboratuvara gönderin.
Emredersiniz komiserim.
Jale Giraylı'nın alıkonulduğu yerde bulduğumuz ayak izleri senin ayakkabınla uyuşuyor demek oluyor.
Bundan iyi atlatma mı olur?
Tufan?
Ben bir şey yapmadım.
Bu kadarını beklemiyordum. Tüh, yazıklar olsun sana. Bin defa yazıklar olsun.
Ben yapmadım.
Onu savcıya anlatırsın artık. Tufan Giraylı, Jale Giraylı'yı alıkoyma şüphesiyle seni gözaltına alıyoruz.
Tufan?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Yani kaybolmadan önce beni terk etmek istediğini söylemişsin Özge. Bugün söyledim.
Ağzına sağlık, doğru söylemiş.
Çok acımasız.
Sen de çok yalancısın.
Ne oluyor ya?
Ben yapmadım.
Ne oluyor burada?
Ben yapmadım.
Jale. Bütün bunları yapan Tufan'mış biliyor musun?
Nasıl yaptın lan bunu? Nasıl yaptın lan bunu? Nasıl yaptın lan bunu?
Hey, hey!
Arat, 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 Arat.
Sakin.
Nasıl yaptın?
Hey, hey, hey!
Arat, Arat. Ben yapmadım.
Sakin, sakin, sakin.
Arat. Sakin ol. Ben yapmadım.
Al şunu, al, al şunu, al, al.
Sakin ol.
Yürü.
Kesin bir şey yok. Sadece şüphe.
Özge.
Hani yalancıydım ben? Gördün mü? Şimdi inandın mı?
Ne oldu Jale? Neye şaşırdın bu kadar?
Habere, tufana, yaşadıklarıma.
Aslında senin neye şaşırdığını ikimiz de çok iyi biliyoruz. Hiçbir şey hatırlamayan sen, Özge'nin annesini hatırladın.
Özge'nin annesini.